Avrupa'nın iki yüz elli kenti Bilim ve Eğlence Günü'nü kutluyor. İzmir'deki etkinliklerin açılışını Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay yaptı.
Bilimle eğlen, bilimi sev ve bilimi yaşa. Bu sözler Avrupa'da iki yüz elli merkezde bilimle eğlenceyi bir araya getirenlerin sloganı. Türkiye'deki etkinliklerin adresi ise bu yılda İzmir. Kültür Park'taki etkinlikler dokuz Eylül Üniversitesi'nce düzenlendi.
Mısır nişastasıyla suyu karıştırdığınızda Newton yasalarına aykırı bir karışım oluşturuyor. Şöyle bir bataklıkta ne kadar çırpınırsanız o kadar zor çıkılır ya. O da basınç yaptığınız zaman sertleştiği için. Alo.
Güneş arabaları da herkesin ilgisini çekti. Bu bilgisayar beyin dalgalarıyla kontrol ediliyor.
on altı tane farklı nokta var. on altı tane farklı noktadaki oluşan beyin dalgalarıyla siz bilgisayar üzerinden mouse'u kontrol edebiliyorsunuz. Veyahut da bilgisayar üzerinden yazı yazabiliyorsunuz.
Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, bilimin sürekli kendini yenilediğini söyledi.
Tam anlamıyla bir hürriyet, tam anlamıyla soru sormakta cesaret ve farklı olana merhamet ve adalet. Böyle bakarsak daha yaşanılabilir bir dünya kurabiliriz.
Daha fazla haber.